Geldik, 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 geldik. Selamlar Atabeylilerim. Ben Atabey Hoca. Yanımda da tabii ki Liseli Atabey var. Hoş geldin Liseli Atabeyli, nasılsın?
Hoş buldum hocam.
<laughs>
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Keyifler nasıl gidiyor? Harikayız. Biz de bomba gibiyiz. Keyifler nasıl? Uzaktan eğitim nasıl devam ediyor? Anlat bakalım nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Verim almaya çalışıyoruz. Biz de kendi çabalarımızla bu süreci en iyi şekilde atlatacağımıza inanıyoruz.
Peki biliyorsun ki herkesin aklında ders çalışırken masamda neler olmalı? Millet bunu sabah akşam yatarken uyurken hep düşünüyor.
Evet.
Sen de onların içindensin.
Evet.
O yüzden seninle birlikte ne yapıyoruz? Ders çalışırken masada neler olmalı sorusunu cevaplıyoruz. Buyurunuz hemen videomuza geçelim. Ruhen ve bedenen burada ol demişiz. Nerede olacakmışsın <laughs> ruhen ve bedenen? Bu ne demek oluyor? Bu Atabeyli ne demek oluyor? Biz burada ne anlatmak istemişiz?
Şimdi ilk olarak ben bedenene değinmek istiyorum. Bedenen mesela telefonumuzda canlı derslerde telefonu oraya koyup da ondan sonra bilgisayarın başına geçip de atıyorum saçma sapan oyunlar oynamayacağız.
Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun Atabeyli. Ruhene değinmek ister misin?
Ruhen de kalbimizin, beynimizin her türlü masamızda, dersimizde olmasını diliyorum.
Yani diyoruz ki tam anlamıyla ruhen ve bedenen, dediğin gibi biz telefonu kenara koyduk. İşte gittik telefonda, diğer telefonumuzda PUBG oynuyoruz. Sakın öyle bir şey yapmıyoruz. Ruhen ne demek istiyoruz? Aklımızla, zihnimizle ne yapmaya çalışıyoruz? Dersleri anlamaya ve onlardan verim almaya çalışıyoruz. Diğer maddemize ne yapıyoruz? Hop geçiyoruz Atabeylim.
Geçiyoruz.
Diğer maddemize geldik. Kaynak kitaplarının ne olması gerekiyor? Her zaman çalışmaya başladığından itibaren sürekli yanında olması gerekiyor. Atıyorum Türkçeyi çalışacaksın. Atıyorum matematiği çalışacaksın. Şimdi onlara gidip de dersten önce ne yapman gerekiyor Atabeyli?
Tekrar etmemiz gerekiyor, bakmamız lazım.
Ve aynı zamanda yanı başında olması gerekiyor. Türkçe'ye başladım, hala matematik ders kitaplarının yanı başında olması ne yapmaması lazım?
Durmaması lazım.
Durmaması lazım. Kafana haber oraya gider. Eski konuları ne yapmaya başlar? Tekrar etmeye başlar. Bu sebeple ne yapıyoruz? Matematiğe geçerken Türkçeyi unutuyoruz. Türkçe'ye geçerken matematiği unutuyoruz. Doğru mu?
Doğrudur.
Bu sebeple derslerimize başarılı olmak zaten kaçınılmaz hale geliyor. Sen aynı şeyi yapıyor musun Atabeylim?
Yapmaya çalışıyorum, yapıyorum.
Yapmaya çalışıyorsun ve verim aldığını düşünüyorsan gerçekten bu iş olacaktır. Diğer maddemize geçmeye ne dersin?
Olur derim.
Hadi geçiyoruz. Diğer maddemize geçtik. Planlama defteri diyoruz. Bu planlama defteri nedir Atabeylim sence?
Planlarımızı yazacağımız, programımızı yazacağımız defter demek.
Süpersin. Peki planlarını sen bir gün öncesinden mi yoksa bir ay öncesinden mi yoksa bir hafta öncesinden mi yoksa bir sene öncesinden mi yaparsın Atabeyli?
Gelişi güzel işte. Bir hafta öncesinden olsa bence ideal.
Sizlere tavsiyem aylık planlamalarınızı yaptıktan sonra haftalık bunları periyot halinde düzeltmeniz ve dağıtmanız. Daha sonrasında günlük bir önceki günden yarın ne yapacağım? Yarın ben ne yapıyorum Atabeyli, ben ne çalışacağım diyerek bakmanız ve öncesindeki o gece diğer yarının tekrarını yaparsanız gerçekten harika bir deneyim olacaktır.
Elinizden geldiğince bunu yaptığınız sürece başarılı olmak süpersin Atabeyli.
Kaçınılmaz.
Peki bundan sonra yapmayı düşünüyor musun?
Yapıyoruz.
Süpersin. O zaman ne yapalım?
Diğer maddeye <laughs> soru diyecektim.
<laughs> Diğer maddemize geçelim. Hemen diğer maddemizde görüşürüz. Evet sevgili Atabeylim, şimdi neye geldik? En kıymetli, dünya üzerindeki, yeryüzündeki en kıymetli olay nedir?
<laughs> Zaman.
Zaman nedir? Evet, zamandır. <laughs> Zaman nedir? Evet, zamandır. En kıymetli varlık vakittir. Şimdi biz saatlerimizi, dakikalarımızı, günlerimizi nasıl ayarlıyoruz? Bir plan içerisinde istesek de istemesek de bir akan bir program var. Ve bunu da istemeden ya da bilinçli ya da bilinçsiz ne yapıyoruz?
<laughs> Dahil mi oldu?
Hayır. Planlıyoruz. Derslerimizi ne yapmamız gerekiyor? Planlı bir şekilde saatimize bakarak <laughs> işte 40 dakika mı çalışacağım, yarım saat mi çalışacağım? Bunların hepsini periyodik bir şekilde cetvele çıkartmamız ve bu cetvele ne yapmamız gerekiyor? Uymamız gerekiyor Atabeylim.
Uymamız gerekiyor.
Sen de bir şeyler <laughs> konuşmak, bir şeylerden bahsetmek istersen buyurunuz lütfen Atabeylim, sizleri dinliyoruz.
Ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Saat olsun, telefon olmasın. Çünkü telefona çok fazla aklımız gidiyor. Bunu kendimden biliyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten öyle bir yere değindin ki. <laughs> Kimileri var ki çok zeki. Saatlerini kullanacağım diye annesinden babasından telefonlar alıp ne yapıyor? PUBG oynuyor. Bu ara PUBG maşallah başımız belada.
Ne PUBG'ymiş.
Herkes de PUBG oynuyor. Sabah akşam oynuyor. Öğle yatsa oynuyor. Her zaman oynuyorlar. Şimdi ne yapıyoruz? Saatimizi alıyoruz. Telefonumuzu ne yapmıyoruz dediğin gibi Atabey'le? Almıyoruz. Bu sebeple periyot dedik. Periyotlar halinde saatlerimizi planlıyoruz. Daha sonrasında saat kullanıyoruz. Telefon ya da herhangi bir araç değil. Bu sebeple başarılı olmak ne olmuş oluyor? Kaçınılmaz olmuş oluyor.
Kaçınılmaz.
<laughs> Gerçekten başarısız olmaya çalışsanız olamazsınız. Bu planları yaptıkça başarısız olmak mümkün değil Atabeyli. Hemen ne yapalım?
Maddemize geçelim.
Hemen maddemize geçiyoruz. Şimdi geldik kıymetli bir maddemize daha. Vücudumuzun en kıymetli hususlarından bir tanesi nedir?
Sudur.
Peki su içiyor musun günlük?
Evet, içmemiz gerekiyor.
İçmemiz gerekiyor. Gerçekten 2 litreye yakın bir su tüketimimiz olması gerekiyor günlük. Fakat sen bunun ne kadarını yapıyorsun? 2 bardağını yapıyorsun <laughs> tahminimce. Ya da 1,5 bardağını. Gerisini ne yapıyorsun? Meyve sularından, <laughs> kolalardan vesaire gibi karşılamaya çalışıyorsun. Ama çok yanlış. Ne yapıyoruz? 2 litre günlük suyumuzu ne yapmaya çalışıyoruz? Tüketmeye çalışıyoruz. Ders çalışırken de şöyle bir olay oluyor. Su içmeyen insan su içmeye kalkıyor. Neden?
Evet.
Çünkü bir bahane bulmuş oluyor. O sebeple ne yapıyoruz? Derse oturmadan önce suyumuzu, kalemimizi, silgimizi, bu söylediğimiz maddeleri, kitabımızı, kaynak kitabımızı, saatimizi hepsini ne yapmaya çalışıyoruz? Başımızın ucunda bir daha kalkmayacak. 40 dakika serüvenden bahsediyorum. Size oturun böyle günlerce ders çalışın bahsetmiyoruz zaten. 40 dakika boyunca bunları elde ettiğiniz sürece ne yapıyoruz Atabeyli'cim?
Başarı kaçınılmaz oluyor.
<laughs> Başarı gerçekten kaçınılmaz oluyor.
<laughs> 50.
Başarıyı elde etmek için şu maddelere uyduğumuz sürece gerçekten <laughs> ne olmuş oluyor tekrar? Başarı istemeden istemeden de olsa bizlere gelmiş oluyor.
Kaç?
Bu sebeple bu maddelere uyarsak sizleri gerçekten çok iyi yerlerde başarının tadını, <laughs> başarı, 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 başarı. Bu videoda ne yapmış olduk? Başarıyı zaten yeterince duymuş olduk.
Anlatmış olduk. Evet.
Bu sebeple sizlerden bu maddeleri yerli yerinde ve çok istikrarlı bir şekilde yaptığınız sürece sizlerden gerçekten çok, çok umutluyum. Sizleri çok seviyoruz. Atabey'im son olarak söylemek istediğim bir şey varsa veda mesajıyla birlikte buradan veda edeceğiz şimdi.
Su derken de yani öyle damacanızı falan almayı düşünmeyin. Damacananızı. <laughs> Öyle. Tek temennim budur.
Evet, 40 dakika boyunca zaten 2 bardak su içer ya da içmeyiz. 500 mililitre yeter, doğru mu?
Aynen.
Ya da bir vesaire, o size kalmış.
Evet, doğru.
Sizleri kocaman sevgiyle kucaklıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer motive, diğer soru, diğer konu altında bir sürü videolarımız var. Onları ziyaret etmeyi, onlara göz atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın Atabeylim.
Görüşürüz. <laughs>